Doğru cevabımız Bursa, yalnız 2. Ülke topraklarının ikiye ayrılarak yönetilmesi taht kavgalarına ortam hazırlamıştır. Yerleşik yaşamla ilgisi yoktur. Fakat ikili yönetim anlayışı merkezi otoriteyi zayıflatır. Yani merkezi otoritenin sağlanmasına engel olmuştur. Yani yalnız 2. Arkadaşların evet önemli bir kısmı doğru yaptılar. Burak Bey, beni duyuyor musunuz? Burak Bey, beni duyuyor musunuz? Burak Bey, yukarıdaki ekranda 22, 39 kişi gözüküyor. Evet, 39 kişi gözüküyor. Katılımcı listesi 23 kişi diyor. Ben onu anlayamadım. Hangisi doğru acaba? Tamam Burak Bey. Hayır, anketi sıfırlama değil. Ankette oy kullanan kişi sayısı daha fazla gözüküyor. Tamam. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar. Avrupa'da ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisi tarafından kurulmuştur? Avarlar, Bulgarlar, Hunlar, Kumanlar ve Karluklar. Oldukça kolay bir soru. Evet, cevabı bekliyoruz. Kolay bir soru. Dede Bey, oraya yazmasanız yukarıya yazsanız daha iyi olur. Toplam 23 arkadaşımız, 22 arkadaşımız.